Heyecanı başlamak üzere. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum bir safkan. 5 numaralı Galveston kulvarından çıkmadı. Henüz koşuya başlamadı. Koşu başladı, yaklaşık 100 metre oldu. 5 numaralı Galveston kulvarından çıkmadı. Koşuya henüz başlamadı değerli yarışseverler. Koşudayız. İç kulvarda 3 numaralı Francis Horse ilk metreleri önde kabullendi. 1600'e doğru gidilirken farkı da 3 boya kadar taşıdı. Takipte 1 numaralı Bavukal'ın oğlu var. İlk viraja doğru yaklaşıyoruz. Onun hemen içinden 7 numaralı Kuzey'in Işıkları 3. attı kendini. Ekürlerden 2 numaralı Dr. Rock hemen dışında bitti. 1400 geçilmek üzere. Onların 1,5 boy kadar gerisinde ortada 4 numaralı Emin Amca var. Emin Amca'nın da yaklaşık 2,5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 6 numaralı Şahin Pençesi şeklinde Taylar 1200'e koşuyor. Koşunun liderliği 3 numaralı Francis Horse'da, fark buralarda 1,5 boya kadar düştü. Karşı düzlükte hemen başlarında ikincilikte 1 numaralı Babakal'ın oğlu var. Bariyer dibinde 7 numaralı Kuzey'in Işıkları. Hemen dışında Ekürlerden 2 numaralı Dr. Rock, hemen içinde ekürüsü 4 numaralı Emin Amca. Buralarda grubun 5-6 boy kadar gerisinde son sırada kaldı 6 numaralı Şahin Pençesi. Bini de 3 numaralı Francis Horse'un liderliği geçtik. Fark 1,5-2 boy kadar yine dışarıda 1 numaralı Bavukal'ın oğlu az farklı ikincilikte. Bariyer dibinden 7 numaralı Kuzey'in Işıkları kendini göstermeye çalışıyor üçüncülükte. Hemen dışında dördüncülükte 4 numaralı Emin Amca var. 2 boy kadar geride ekürüsü 2 numaralı Dr. Rock beşincilikte. Onun da 5-6 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 6 numaralı Şahin Pençesi şeklinde son 600'e doğru yaklaşıyoruz. 3 numaralı Francis Horse düzlüğe yaklaşırken koşudaki liderini koruyor. Buralarda farkı tekrar 3-4 boya kadar çıkardı. İç kulvardan 7 numaralı Kuzey'in Işıkları ikincide attı kendini. Hemen dışında 4 numaralı Emin Amca üçüncülükte. Buralarda 1 numaralı Bavukan'ın oldu. Dördüncülüğe kadar düştü. Beşinciliğe iç kulvardan düzlüğe yaklaşırken 6 numaralı Şahin Pençesi sokuldu. Grubun son sırasında kaldı 2 numaralı Dr. Rock. 3 numaralı Francis Horse düzlüğe ilk koşuda Elazığ'da rakipten önce geldiği gibi düzlüğün hemen başında bir anda vitesi değiştirdi. Gerideki grupla olan farkı da uzak yaptı. 200 geçilmek üzere bariyere yaslanan 3 numaralı Francis Horse son metreye doğru gidilirken farkı daha da açıyor. Son 50'deyiz. 3 numaralı Francis Horse Elazığ'da ilk koşuda sonları yalnız gelen isim ve koşuyu da 3 numaralı Francis Horse kazanıyor. Geride ikincilik mücadelesi var. 6 numaralı Şahin Pençesi son ataklarıyla ikinci oldu. 4 numaralı Emin Amca üçüncü olurken 7 numaralı Kuzey Işıkları dördüncü, 2 numaralı Dr. Rock'sa koşudan 5. olarak ayrılıyor. 3 numaralı Francis Horse ilk koşuyu handikap 16 mücadeleyi Elazığ'da Ferit Yardımcı ile kazandı.